Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Hadi Almanca adlı YouTube kanalındasın ve bilmen gereken ilk bin kelimenin artık son kategorisine geldik. O da Freizeit, yani boş zamanlarda yapabileceğimiz eylemler, spor gibi, müzik gibi, yani hobilerimizden bahseden kelimeleri işleyeceğiz. Hepinizin bildiği gibi günümüzde futbol hem erkekler arasında hem de bayanlar arasında artık iyice popüler olan bir spor dalı. O yüzden ben de futbolla ilgili kelimeleri biraz daha fazla almaya çalıştım arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Der Fußball, futbol topu. Arkadaşlar Fußball kelimesi hem futbol topu için kullanılıyor hem de futbol oyunu için kullanılıyor. Dolayısıyla iki anlamada geldiğini bilelim. Der Torwart, kaleci, derAußenverteidiger, kanat beki, derAußenverteidiger, tekrar etmiş olalım. Der Innenverteidiger, stoper, der Mittelfeldspieler, orta saha oyuncusu, der Außenstürmer, kanat forveti, der Mittelstürmer, santrafor, der Freistoß, serbest vuruş, der Eckstoß, korner atışı, der Einwurf, taç atışı, der Schiedsrichter, hakem, derSpieler, erkek oyuncu, derSportler, erkek sporcu, derProfifußballer, profesyonel futbolcu, derWeltmeister, dünya şampiyonu, derPokal, kupa, der Fußballverein, futbol kulübü ya da futbol derneği, derBasketball, basketbol topu ya da basketbol oyunu, derHandball, handbol, derVolleyball, yine voleybol topu ya da voleybol oyunu anlamına geliyor. Arkadaşlar bazı takipçilerimiz hocam tekrarlarda biraz daha yavaş seslendirebilir misiniz diye rica etmişler. O yüzden biraz daha yavaş seslendirmeye çalışacağım. Evet, hazırsanız güzel bir telaffuz için lütfen yüksek sesle benimle birlikte bir kez daha tekrar edin. Der Fußball, der Torwart, der Außenverteidiger, der Innenverteidiger, der Mittelfeldspieler, der Außenstürmer, der Mittelstürmer, der Freistoß, der Eckstoß, der Einwurf, der Schiedsrichter, derSpieler, derSportler, derProfifußballer, der Weltmeister, derPokal, der Fußballverein, tekrar ediyorum, der Fußballverein, der Basketball, der Handball, der Voleyball. Süperiz, harikayız. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kolay gelsin diliyorum. Tschüss.